Merhaba arkadaşlar, sizlerle en güçlü 10 titan videosunu çekeceğim. Brawl Stars videosunda da söylemiştim. Ama başlamadan önce şuraya iki tane not düşüyorum. Birinci not. Farklı Godzilla versiyonları listeye dahil edilmemiştir. Yani listede Shin Godzilla veya Earth Godzilla beklemeyin. İkinci not. Kayıp 11 titan listede yoktur. Onların daha neler yapabileceğini bilmiyoruz. Neyse, notlarımız düştüğümüze göre listeye başlayalım. Evet arkadaşlar, 10 numarada Scalia var. Scalia neden 10 numarada? Çünkü ne örümcek bir de petrol yataklarını bildiğin açık eli yumruk yapar gibi şey yapıyor, kapıyor. Yani boğuyor. Ne bileyim işte. Altında yatıyordu. Uyandıktan sonra boğma gibi bir şey yapıyor. Tek bacağıyla şeyi yıkabiliyor. Yani bol hasar verebiliyor tek bacağıyla. Örümceklerin kaç bacağı olduğu biliyorsunuz. Kaç her titan tek bacağıyla hasar verebiliyor. Neyse, biz bu arada konsolunda bunun daha böyle eziğini görmüştük. Daha kötüsünü görmüştük. Adı da yanlış hatırlamıyorsam Mother Lambdax'ti. Mother Lambdax gerçekten iyi bir titandı. Fena değildi yani. Çok bir marifeti yoktu ama. Ya iyi titandı. Scalia onun daha böyle gelişmişi, daha iyi titanı. Yani daha iyisi. O yüzden Mother Lambdax'i değil de Scalia'yı dahil edeyim dedim. Neyse, 9. sırada Metuselah var. Metuselah niye 9. sırada? Çünkü adam da. Adam da arkadaşlar. Yani başka bir şey demeye gerek var mı? Daha yani herkese özel geçer. Bu arada niye 8'de derseniz o zaman adamda zeka geriliği var. Yani Titan'da zeka geriliği var. Bütün Titanlar bakın istisnasız uyanan Ghidorah'nın çağrısıyla bütün Titanlar gitmiş Alpha Godzilla'yı bulmuşlar. Metuselah nerede? Yani Metuselah nerede? Muto bile vardı. Muto bile vardı. Ölmüş Muto bile vardı. Lan Metuselah nerede? Adamda zeka geriliğinin olduğu buradan anlaşılıyor zaten. O yüzden 9. sırada adamda zeka geriliği var. Neyse, bu arada Muto'dan bahsetmişken 8. sırada Muto'lar var. Muto'lar gayet iyi bir titan. Godzilla ile karşılaşmışlardı. Hem eskiden hem de günümüzde. Günümüz dediğim yani 2014 civarı.
Karşılaştırmışlardı Godzilla'yla. İkisinde de yenilmişlerdi galiba. Eskisinin detaylı bilmiyorum. Mutoların iki türü var. Biri erkek olan uçabilen asker bunlar. Diğeri kadın olan uçamayan ama erkeğin iki katı büyüklüğünde. Bunlar da kraliçe, yani bu kraliçe. O yüzden. Mutolar gayet iyi titanlar. Filmdeki amaçları ben söylemek istemiyorum. Filmi izleyin anlarsınız. Neyse, 7. sırada Rodan var. Rodan gayet iyi bir titan. Şimdi yeteneklerine gelirsek, bir, jet hızında uçabiliyor. Yani jetleri bildiğin ayağıyla kapmıştı filmde. İkincisi ise Rodan'ın içinde direktman magma var. Yani adamın içinde şak direkt magma var ya. Daha bir şey demeye var mı? Aa, var. Üçüncüsü ise yani adam uçtuğu yerleri patlatıyor. Yani. Yalnız Rodan'da da az buçuk zeka geriliği var. Motra'yla, ki ona birazdan geleceğiz, kavgasında hiç taktik belirlemeden bodoslama dalmıştı. O yüzden Mothra onu şey yapmıştı yani. Devam yok. Neyse. 6'ya geçelim. Evet arkadaşlar, 6. sırada Skullcrawler'lar var. Skullcrawler'lar 6. sırada çünkü gerçekten taktik açısından iyiler. Bunlar tek başlarına da grupça da kapışabiliyorlar rakipleriyle. Kafatası adasını görmüştük Kong'la. Gerçi Kong'un çocuk haliyle kapışmışlardı. Biraz daha büyük düşünün bu Skullcrawler'ları. Herkesin içinden geçebilirler mi? Vallahi yani geçebilirler diye düşünüyorum. Şaka lan şaka, herkesin içinden geçemezler ama aslında iki tane içinden geçebilirler yani. Kong'un çocuk haliyle kapışmışlardı bunlar. Gerçi yenilmişlerdi ama neyse. İşte Skullcrawler'lar 6. sırada. Şimdi ilk 5'e geldik. Bu arada arkadaşlar, benim bu anlattığım filmleri ben söyleyeyim, bu Monsterverse'ı bilmeyenleriniz vardır mı? Yok ya, çoğu kişi biliyor. Yani neredeyse bu videoyu izleyen herkes biliyordu Monsterverse'ı ama ben bilmeyenlerinizi söyleyeyim. 3 filmden oluşuyor. Godzilla 2014, Kong Kafatası Adası, Godzilla King of the Monsters. Bu bir dahaki ayda 4. filmi Mart ayında galiba. Evet, Mart ayında Godzilla vs Kong çıkıyor. O yüzden yani Godzilla vs. Kong'u sayarsak şu an 4 filmlik bir şey. O yüzden bir önce izleyin dedim. Marvel gibi 100 tane film çıkartmıyorlar. Yani Marvel yılda en az 2 film çıkarıyordu ya. Onun gibi yapmadılar. O yüzden az ve yerinde filmler. Bu arada ben Marvel'cıyım. Neyse işte Marvel'ı açmayalım. Şu an Titanlar odamız. Neyse ilk 5'e geldik. Arkadaşlar 5. sırada Mothra var. Kraliçemiz Mothra. Yani bu Mothra'nın bir arı gibi iğnesi var maşallah. Yani maşallah arı gibi iğnesi var. <laughs> Yani arı gibi. Rodan'la kapıştıkları esnada King of the Monsters'ta arı gibi iğnesini gördük. Bir de bir ipek atıyor. Çoğu titanı dizginler. Bu arada Mothra diğer titanlara karşılaştırıldığında 15 metrelik boyuyla biraz küçük kalıyor. Ama kanatlarını açarsa eğer genişliği 250 metre. <laughs> Yani. Evet arkadaşlar biz 4'e geçelim. Evet arkadaşlar 4. sırada Mecha Godzilla. Şimdi Godzilla'nın kopyası gibi bir şey. Böyle yaptığı her şeyi yapabiliyor. Artı bir de adamları tarayabiliyor. Buz topu atabiliyor. Elektrik verebiliyor. Kalkan yapabiliyor. Yani Godzilla'nın biraz daha gelişmiş versiyonu gibi bir şey. Gerçekten iyi. Bu arada günümüz filmlerinde çıkmadı. Galiba bir kere 2002'de çıkmıştı. Onun dışında bir de 2018 yapımı Ready Player One'da gözüktü. Ama onun Titan film değil. O yüzden Mechagodzilla belki günümüz dünyasında tanınan bir şey değil. Ready Player One'ı izleyenler belki anlamıştır onun normal Godzilla olmadığını ama neyse işte. Mechagodzilla 4. sırada. Gerçekten iyi. Onu Godzilla'nın önüne koyacaktım aslında ama linç yerim. Neyse. 4. sırada Mechagodzilla var. Şimdi ilk üçe geldik. Evet. Geldik bol linci yiyeceğim yere. Arkadaşlar. Şimdi 3. sırada, evet birinci değil, 3. sırada Godzilla var. Evet. Linççi. Lan bakın beni linçlemeyin. Ben ne dediğini birazdan söyleyeceğim. Önce Godzilla'nın özelliklerinden bahsedeyim. Bir nefesi var bu Godzilla'nın, tamam mı? Atomik nefes. 100 tane bizim kanaldan ediyor. 100 bizim kanal. Yani bizim kanalın adı atom bombası ya. 100 atom bombası. İşte 100 tane atom bombasını düşün. Ondan daha güçlü acı. Böyle 10 tane en kalın binayı, çok kalın. Hatta ne onu? 50 tane kalın binayı arda arda koy. Hepsinin içinden geçer bu adam. Bir de derisi taş gibi. Maşallah. Maşallah var bu Godzilla'nın. Dikenleri de bir batarsa DJ olabilirsin. Kuyruğunu da iyi kullanıyor.
Yani ilk üçe zaten otomatik girer. Suda da fena değil yalnız. Suda iyi. Ama acayip zayıf bir yönü var. Kolları çok tatlı ya. Oğlum kolları acayip tatlı bu Godzilla'nın. Bu arada fragmanda nasıl Kong'a Osmanlı tokat atabildi ben şaşırdım doğrusu. Neyse ikinci sıraya ve Godzilla'nın neden üçte olduğunun cevabına gelelim. Evet, ikinci sırada o eski, o zeki, o goril. Eskiden boyu bildiğimiz gibi, aşina olduğumuz gibiydi. Ama sonra her tane olduğu gibi boyunu hayvan gibi büyüttüler. İşte o Kong.
Kill for it. I keep reaching for greatness because I'm built from it. Here we go. Give it 100, never nothing less. Here we go. We come in, you already know the rest. Here we go. We never settle 'cause we know it best. Here we go. Who wanna test? Leave you out of. Here we go. Give it 100, never nothing less. Here we go. We come in, you already know the rest. Here we go. We never settle 'cause we know it best. Here we go. Who wanna test? Leave you out of. Here we go. Give it 100, never nothing less. Here we go. We come in, you already know the rest. Here we go. We never settle 'cause we know it best. Here we go. Who wanna test? Leave you out of. Here we go. Give it.
Yok lan bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu ne lan? Heh, işte bu. Evet, Kong. Yani bu Kong 2021 yıl Kong'u ikinci sırada. Yoksa diğer Kong'lar zor ilk ona girer. Neyse. İkinci sırada bu Kong var. 2021 Kong'u. Niye? Çünkü kavgayı o kazanacak. Adam zeki. Yani çok zeki titanlardan biri. Mothra gibi beynini kullanabiliyor ama biraz daha zeki Mothra'dan. Mothra gibi beynini kullanabiliyor. Gerçekten iyi bir taktikçi açısı var. Bir de çevik, Godzilla çevik değil. Bir de gerçekten ama gerçekten iyi bir strateji geliştirebiliyor. Etrafındaki nesneleri silah olarak kullanabiliyor. Bir de filmde Godzilla'nın sırtındaki dikenlerden balta yapmıştı ya. <laughs> Godzilla'nın atomik nefesini alıyor, baltayı koyuyor kafasına. E peki şimdi Godzilla birinci değilse, Kong da birinci değilse, birinci kim lan diyecek misiniz? Monsterverse serilerine aşina olanlar anlamıştır birinciyi. Ya da kapak fotoğrafını irdeleyenler. İşte birinci King Ghidorah. Hop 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 hop. Godzilla Ghidorah'yı yenmedi bebeğim. Yenmedi. Şimdi Godzilla ile Ghidorah kaç kez karşılaşmıştı? 3 kez. Evet, hatırladım. Şimdi ilk karşılaşmada ne olmuştu? Godzilla dalıyordu Ghidorah'ya. Hop. Kadın araya gidiyordu. Orga teknolojisi de Ghidorah'nın dikkatini dağıtıyordu. Yoksa Godzilla orada bitmişti canım.
İkinci karşılaşmada ne olmuştu? Rodan vardı. İkinci karşılaşma sayılmıyor. Godzilla havada, pardon, yanlış oldu. Ghidorah havada, Godzilla sudaydı. Yani ikinci karşılaşma sayılmıyor. Zaten devlet oksijen bombası atmıştı. Tabi Ghidorah uzaylı olduğu için. Üçüncü karşılaşmada ne olmuştu? Hile var. Üçüncü karşılaşmada hile var. Mothra geldi. Godzilla'ya güç verdi. Yani bu. Üçüncü karşılaşmada da bu oldu. O yüzden Ghidorah en güçlü titandır benim gözümde. Evet, listeyi gözden geçirelim. Yanlış olduğunu düşündüğünüz bir yerler varsa yorumları yazın. Hadi kalsın.
Yeah, boy!